Deyin geçin işte.
Sen benim bastığımı biliyor musun?
Hı?
Basma videomu izledin mi?
Vallahi orada izlemedim lan.
İşte polis teşkilatına at bunu izle bakayım be.
Haberim yok. Vallahi acı ben o Ghost Talk'ı izledikten sonra tamam dedim.
Abo burası ne olmuş lan böyle?
Furkan da zaten hala daha gülüyor aşağıda, gelemedi. Bir de altta video. Çekeyim mi telefonu?
Bunu da atarsın.
Ticari bekleme yapma ticari. Teslim ol.
Dur bakalım, dur dur.
Eller havaya.
Teslim ol, teslim ol.
Ya ne diyorsunuz kardeşim ya? Teker patladı ya.
Sonuçta.
Teslim ol, teslim ol.
Aa, ne vuruyorsun lan kafama?
1 dolar ne lan? Al sana para vereceğim fakir.
Fakir gördüm de bu kadar görmedim ya.
Utanın lan, 1 dolarımı bile çalmaya çalışıyorsunuz. Kardeşim param yok param.
Al.
Bunun arabasını parçalayın satalım, öyle para kazanalım.
Ya bunu yeni aldım zaten.
Her yerini Sökelim bunun her yerini.
Hurdaya çıktı ya.
İzlettik ha Furkan.
Niyazi abiye verelim, sökelim her yerini.
Ellerini yukarı
Niyazi kim ya? Kavala'da mı o?
Teşkilata.
Ellerini yukarı kaldır.
Kaldır elleri kaldır. Kaldırmazsan vuracağım.
Kaldır ellerini.
Kapatma.
Kaportacı Niyazi.
Ya
O en son basışım.
Ondan sonra perme edin zaten. Gerek kalmadı sana.
Yok, polis merkezine basmak biraz daha.
Şortun güzelmiş. Şortunu bana ver bakayım bir.
Hadi la bir hafta mı?
Çıkar bakayım şortunu bana
Merkezi basmak bir an.
Kardeşim ellerimi mi kaldırayım, şortumu mu çıkartayım?
Orada ben bayağı
Eller havadayken şortu nasıl indireyim ya?
ver, şortunu ver. Şortunu bana ver çabuk.
Oo, ben de basacağım oğlum o zaman.
Hadi. Ellerini indir yavaşça sakince.
Biraz kıvırarak kıvırarak. Sağa sola kıvır.
Şortunu bana ver.
Eller yukarı donlar aşağı.
Ya ben şort vermeye karşıyım yani, insanın namusudur. Donu indirdik mi gerisi tehlikeli olabilir.
Şortu vereceksin.
<laughs>
Şortu vereceksin.
Desinler böyle olay.
Ya kardeşim bir tane şortum var, bu da kareli ya.
Şortu vereceksin bak,
Bunu hanım bana yaptı ya.
Siville ne alakası var?
Abi ben seviyorum o şortu.
Sivil orada mermi attı Ben bir şey yapmıyorum orada.
Şortu bana ver.
Onun işini almıyorum.
Seni hatırlayacağım hep. Bu şortu giydikçe seni hatırlayacağım.
Şaka yapıyorum lan.
Al ulan.
Dur.
Al.
Dur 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 dur.
Aa!
Dur, dur, araç dur.
Yok yok, trollüyorum oğlum işte. Ghost Talk muhabbetini falan.
Yo varsa atın hadi.
Siktir, nereye gidiyorum abla?
Bunu tüm polis teşkilatına at bakayım.
Ananı sikeyim.
İzlemişler de zaten, bilmiyorum.
Sound resumed.
Abi. Abi nasıl öldüm? Ananı avradını. Neredeyim lan ben? Abi bildiğin. Nereye kadar uçtum lan ben? Ölüm virajına doğru kadar uçtum galiba.